Merhaba, bugün size ölüm sigortasından ve ölüm aylığından bahsetmek istiyorum. Öncelikle ölüm sigortasından bahsedelim. Ölüm sigortası beş bin beş yüz on sayılı kanunda, e, tek başına bahsed-, e, tek başına tanımlanmamış, ölüm, yaşlılık ve maluliyet içinde uzun vadeli sigortalı olarak tanımlanmış bir sigortadır. Prim esas kazancın yüzde yirmisi olarak hesaplanmıştır. Yani, e, örnek şekilde söyleyecek olursak, ülkemizde ücretler genelde asgari ücretten ödendiği için brüt asgari ücretin yüzde yirmisi uzun vadeli sigortalılık olarak sayılabilir. Ölüm sigortasının bize faydaları nelerdir? Ölen sigortalı için, e, hak sahiplerine, yakınlarına ölüm aylığı bağlanması, ölen sigortalı için hak sahiplerinden birine ya da yakınlarından birine, e, cenaze yardımı verilmesi. Ölüm aylığı, ilk başta ölüm aylığından başlayalım. Ölüm aylığı alan, e, bağlanabilmesi için ölen sigortalının beş yıldan beri sigortalı olması şartı lazım. Bunun kim için bahsediyorum? Bunu S S K'lılar için bahsediyorum. Yani beş bin beş yüz on dört A bendine tabi olanlar için bahsediyorum. beş yıldan beri sigortalı olmak ve en az dokuz yüz gün S S K'lı olmak. Yani S S K'nın içinde Bağkur, emekli sandığı hiçbir şey karışmış olmayacak. Sadece dört A bendine tabi prim ödenmiş olması gerekir. Bağkurlar için durum farklı. Onlar da bin sekiz yüz gün istiyor sistemimiz. Ee, emekli sandığı için ise yine bin sekiz yüz gün. Emekli sandığı bir on iki bin sekizden önce on yıl idi. Yani üç bin altı yüz gün idi. Ee, ama devlet halimiz, büyüklerimiz memurlara bir kıyak yapıp beş yıldan sonra huzur içinde ölebilmeleri için böyle bir şey yapmışlar. Kendilerine teşekkür ederiz. Peki ölüm aylığı kimlere bağlanır? Ölüm aylığı eşe bağlanır. İlk başta eşe bağlanır. Eş, e, eşin çalışması, çalıştığı takdirde ölüm aylığı bağlanabilir mi? Evet, bağlanabilir. Bunun belli bir indirim, e, tutarı, e, tutarı var. Onu başka bir videoda bahsederim. Kız için, evlen, evlenmemiş kız için, yani bekar kız için, e, evlenmiş boşanmış kız için, dul kızı için ölüm aylığı bağlanabilir. Yani tabi, daha e, net bir tabirle evli olmayan kızına ölüm aylığı bağlanır ve ömür boyu alır. Bunda bir yaş sınırı, yaş kriteri yok. Gelir kriteri de yok. Ne, ne kadar gelir olduğunun önemli değil. Yalnız çalışması dört A, B, C bendine tabi olarak çalışmaması lazım. Peki erkek çocuklar için durum ne? Erkek çocuklar on sekiz yaşına kadar ölüm aylığı alabilir. Orta öğrenim görüyorsa yirmi yaşına kadar, yüksek öğrenim görüyorsa yirmi beş yaşına kadar alabilir.
Yine sigortalının yüzde altmış malul erkek çocuğu da e, ölüm aylığı alabilir. Bunlara da ölüm aylığı verilir. E, anne babaya da belli bir gelir testi var. Ona bağlı olarak bunun detayını başka bir videoda anlatalım. Yine e, ölüm aylığı bağlanabilir. Peki başka kimlere bağlanabilir? E, başka benim aklımda kimse yok. Yani şu anda üye evlat muhabbeti var. Onun da yine hesaplamalar, hak sahibi hesaplamaları videosu çekersek orada anlatalım inşallah. Peki ah, kadınlar için konuşalım. Erkek sigortalılara, ölen erkek sigortalıların eşleri aylık bağlıyoruz. Ölen kadın sigortalının eşlerine aylık bağlayabilir miyiz? Evet, bağlayabiliriz. Genelde sigortalılık, e, genelde ölüm aylıkları kadınlara bağladığımız için istisnai bir durum olarak e, erkeklere bağlanıyor. Çünkü bilmiyorum, bir çalışma hayatında genelde erkekler olduğu için ve genel, genelde karı koca çalışıyorsa bile erkekler önden gittiği için ölüm aylığı genelde kadınlara bağlanır. Peki boşanma aşamasında eşlerden birine aylık bağlanır. Eğer boşanmışsa bağlanmaz. Karar verilmiş, kesinleşmişse bağlanmaz. Boşanma aşamasında, dava aşamasında eşlerden biri vefat, vefat ederse diğerine ölüm aylığı bağlanabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Ee, başka ne diye, neler diyelim? Dedeye, toruna, yeğene, kardeşe ölüm aylığı bağlanmaz. Bunu söyleyelim. Cenaze yardımı için herhangi bir şart yok. Cenaze yardımında sigortalıyken vefat etmişse yine ölüm aylığı bağlanır. Bu arada yaşlılık aylığı almaktayken, maluliyet aylığı almaktayken vefat eden sigortalıların, e, sigortalıların eşlerine, çocuklarına da yine e, ölüm aylığı bağlanabiliyor. Sistemde e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nda genelde buna ölüm devir aylığı diye geçiyor. Yine bunu da bilme, söylemekte fayda var. Bugünlük bu kadar olsun. Daha fazla uzatmayalım. Ee, detaylı olarak hak sahiplikleri videosu iz, e, işlemeyi düşünüyorum. Yine aylık birleştirme, e, anne hem anneden hem eşten, pardon hem babadan hem eşten ya da hem anneden hem eşten, evet, e, aylık alma şeklinde konuşabiliriz. Onu da ayrı bir videoda konuşalım inşallah. Bugünlük bu kadar olsun. Hepinize hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler diliyorum. Allah gecinden versin. Hepinize iyi günler diliyorum.